Maliyeti yani 10 bin lirayı falan buldu, 15 bin lirayı.
Ya ben işte koronavirüsünden dolayı falan işte yarışmacılarımız bu sene gelemedi.
Şu an çok güzel kıran kırana savaşlar olacak. Böyle kan ve gözyaşı olmayacak ama kablolar birbirine girecek. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Aleyna Barut. Bugün Mekatronik ve İnovasyon Günleri olan MIG 2020'deyiz. Bugün neler olacak, neler bitecek her şeyi çok güzel bir şekilde size aktaracağım. İyi seyirler. Sayın Dekanımız, değerli hocalarımız, değerli konuklar ve sevgili yarışmacılar, Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisliği Kulübü tarafından 5.si düzenlenen Mekatronik ve İnovasyon Günlerine hepiniz hoş geldiniz.
Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Caner Aküner hocamızı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Fakültemizin Teknoloji Fakültesi Mekatronik Mühendisliği bölümü altında yapılan bu aktivasyon geleneksel hale geldi. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Artık sahneyi teknolojik olarak yarışacak, teknolojiyi seven gençlere bırakmak istiyorum. Yarışmalar başlasın diyorum artık. Hepinize teşekkür ederim katıldığınız için.
Konuşmasından dolayı Caner hocamıza teşekkür ediyoruz.
Az sonra başlayacak olan robot yarışmalarında herkese, yani bütün katılımcılara başarılar diliyorum. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim sunumumuz bitti. Bence çok güzel bir sunum oldu.
Evet.
Bilal'le de <laughs> konuşalım biraz. <laughs> Benim sunum arkadaşımdı.
Evet, güzel bir sunum gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Biraz kısa sürdü ama güzeldi. Şimdi daha heyecanlı anlar başlıyor aslında. Bu dakikaya kadar biraz sakin ilerledik. Bu dakikadan sonra yarışlar başlıyor. Hepsini dört gözle bekliyorum şu an.
Şu an çok güzel kıran kırana savaşlar olacak. Böyle kan ve gözyaşı olmayacak ama kablolar birbirine girecek. Böyle o sahneyi bekliyoruz. İnşallah size de göstereceğim bunları. Şimdilik bu kadar da görüşmek üzere.
Arazi robotunu biraz çekelim şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, şu an burada yeşilliğimiz var. Burada yağ oluyordu. Şuradan robotlar geçiyor. Zaten ben size göstereceğim. O videoları da yükleyeceğim. Yani yüklenmiş olacak. Öncelikle size en önemli bir şeyim var. Bu videoların devamını görmek istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, üstten diğer videolarıma da gitmeyi unutmayın. Kadın mühendis olarak destek çıkmayı da unutmayın bana. Hepinizi bekliyorum. Şimdi devam edecek olursak arazi robotlarımız böyle. Evet Ümran, tekrar sendeyiz. Şimdi mini sumo'da nasıl oluyor? Onlar nasıl oldu? Onların da tabii ki de videosunu şu an izlemiş olacaksınız siz de.
Aynen. Mini Sumo'nun da kanalımızda zaten ya da Marmara Mig sayfasında kuralların hepsi var açıkçası. Mini Sumo'da işte şey oluyor. Robotlar birbirini dışarı atmaya çalışıyor. İlk dışarı çıkan robot kaybetmiş oluyor. Böyle. Genel çalışma.
Böyle.
Mini sumo kategorisinde B100, Mini
Marmara Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği öğrencisiyim.
Arkadaşlar bugün de <laughs> Arkadaşlar şimdi Ankara robotumuzun yanındayız. Yine serbest kategoriden Ensar ile konuşacağız. Bakalım bu robot neler yapıyor, neler yapacak. İlk önce bir Ensar'a sormak istiyorum. Robotunu bir tanıtsın bize.
Projemizde endüstride yaygın olarak kullanılan bir tür sıkı robotun tasarlanıp gerçekleştirilmesine çalışılmıştır. Bu robotun işlevi çalışma sahasında cismi belirtilen konumunu bularak ardından pozisyonlama işlemi yapıyor. Bundaki biz yazılımla sağladık. İleri kinematik ve ters kinematik denklemleri çıkartılmış bulunmakta robotumuzun. 3 eksenden oluşmakta. Görüntü işlemeyle sağlıyoruz. Bu kadar. Üzerine geçecek olursak.
Kaçıncı sınıfsın?
Lise son. Otomasyon bölümü öğrencisiyim.
Ne olmak istiyorsun?
Mühendis.
Ne mühendis?
Mekatronik mühendisi.
<laughs> Mekatronik.
Aynen.
Yani makine falan değil bilgisayar.
Yok.
Direkt mekatronik.
Mekatronik aynen.
Çok güzel. Yani kısaca desek cisimleri bir yerden alıp bir yere robot yapıyor.
Aynen, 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 aynen.
Yani 10 kişinin yaptığını bir tane robot yeterli oluyor.
Bir nevi, aynen.
Anladım. Senin bu yaptığın çalışmadan dolayı tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Muhammed'in yanındayız. Robot savaşlarında birinci oldu. Birinci olmak nasıl bir duygu Muhammed?
Çok güzel bir duygu. Çok emek harcadık bu işe. Emeğimizin hakkını da aldık. Yani şu an gayet çok mutlu hissediyorum. O yani.
Tabii ki bu grup arazi robotlarında da birinci oldu. Şimdi Salih'e sözü veriyorum. Nasıl bir duygu?
Gerçekten bayağı uğraştık. 5 kere şase yaptık. Sonunda emeğimizin karşılığını aldık. Arkadaşlarımıza layık olduk.
Şimdi en önemli soruyu soracağım. Bu parayla ne yapacaksınız?
Bu parayla bir savaş robotu daha toplayacağız. Seneye buraya iki savaş robotuyla geleceğiz. Diğer kalan parayla da araziye yatırım yapacağız ama asıl hedefimiz savaş robotu.
Aynı şekilde.
Araçlarımızı çekelim. Bu aracımız birinci oldu. Bunun maliyeti ne kadardı?
Maliyeti yani 10 bin lirayı falan buldu, 15 bin lirayı. Yani ben net bir şey söyleyemiyorum. Motorlarımız falan çok güçlü, şasemiz çok sağlam. Farkındaysanız hiç çizik var da hiç böyle göçük falan yok. Yani öyle çok uğraştırdık bunu.
Şu an gönüllerin şampiyonu olan ikinci takımımız, yani ikinci olan takımla beraberiz. Yanımda Enis var. Bu projenin takım başkanı. Şimdi bize projesinden neler yaşadığından, zorlandığını, neler oldu hepsinden bahsedecek. İlk önce bir robotu çekelim en son halini.
Kendileri yapmışlar şasisini falan, yani özgün tasarım.
Elektronik de bize ait. Mekanik tasarımımız okulumuzun makine bölümüne ait. Elektronik tasarımımız da o elektronik işte endüstriyel otomasyon bölümümüze ait. Komple yerli üretim kartlar, kendi mühendisliğimizi burada konuşturmak istedik. Bilirseniz şöyle söyleyeyim. Burada bir işte motor sürücü, yüksek güçleri kaldıracak motor sürücü kartı var. Aynı şekilde burada H-bridge, half bridge, çeşitli çeşitli mühendislikler var ve burada denetleyici kartımız var. Nasıl Arduino gibi bir işte denetleyici kartınız varsa aynı o mantıkla çalışıyor ve yerli yazılım var. Kendi yazılımımız var. Hani burada hazır aldığımız tek şey motorlar açıkçası.
Şu an bayağı bir özgün gözüküyor. Gerçekten hepiniz kendiniz yapmış. Şu an takımınız kaç kişiydi sizin?
Biz 3 tane robotla geldik buraya. 20 kişi civarı geldik.
Stres yaşadınız mı? Hani çünkü teknik molalar oldu, hani mahvoldu bazı yerler. Hani bir stres oldunuz acaba, hani işe yaramayacak mı filan, o duyguları oldu mu?
Ya işe yaramayacak mı olmadı ama emeğimizin gözümüzün önünde dağıldığını görmek biraz üzücü oluyor. Yarışmacı olarak gelsinler, eğlensinler. Hatta burada öğrenirler. Çünkü burada bir kriz anı oluşuyor. Robotunuz yarıştıktan sonra parçalanmaya başlıyor. Yanıyor, bir şeyler oluyor. Ve onu anında kısa bir süre içerisinde tolere etmeniz gerekiyor. Tedavi etmeniz gerekiyor. Bunu da işte buradaki o kriz anını yönetebilme kabiliyetinizle yapıyorsunuz. 15 dakika içinde bir senede yaptığınız şeyi düzeltmeniz gerekiyor. Bu çok büyük bir avantaj. Bu yarışmaların en büyük avantajlarından biri bu. Ayrıca farklı yarışmacı arkadaşları farklı tasarımlarıyla beraber görerek işte ufkunuzu açabilirsiniz.
Şu an Enis'e çok teşekkür ediyorum. Sonuç olarak para ödülümüz var. Ücretsiz ikramlarımız var. Abonmansanız, yani öğrenciyseniz abonmansanız gelin, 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 çıkın çıkın gelin. Şimdilik bu kadardı.
Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.